Tamirci yapacağım.
Tamirci mi yapacaksın?
Evet.
Hadi bana yardım et.
Hayır hayır hayır. Git buradan. Bu benim git. Ne?
Öyle tamirci mi olur? Sen nasıl tamircisin? Ama tamircilik zor. Zor değil mi? Sen tamircilik mi yapıyorsun benim güzel kızım?
Tamirci yapacağım.
Tamam dur şunu keselim onları. Kızım.
Tamam hadi yapıyorum.
Aferin sana bir tane. Aferin kızıma.
Ben çalışıyorum.
Evet, Zeynep çalışıyor.
Sen oraya git.
Sen git. Zeynep çalışıyor.
Gidiyorum baba.
Aferin bir tane. Kes.
Yaptın ayağı dik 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 dik. Yanıma şimdi. Hayır. Dik dik dik. Dik dik. Of. Yanıma köpek. Gigan TV. Gigan TV. Gigan TV. Baba yumurta düştü. Bir daha yap. Baba sen hadi lütfen tamirci yapacağım.
Kızım sen ne yapıyorsun orada?
Ya bak.
Kameraya mı bakıyorsun? Hadi gel, hadi gel böyle dur. Gel böyle. Gel böyle kızım.
Bir şeye ihtiyacım var. Burada bir yerde tahta bir çubuk vardı.
Bu ne kadar iyi bir fikir bilemedim.
Boncuk, seni şu an sevemem. Sadece buradan bir şey almam lazım.
Şu arkasından biraz dışarıya çıktım. Buradaki yağmur serpintisini bir nebze olsun engeller diye.
Kimse yok. Aman,
Ön taraftan da 80 santim dışarıya çıktım.
yerimiz
Bunun önüne de bir alan yapacağım.
mı? Evet, olabilir.
Şurayı da yarıya kadar kapatacağım. İçeriye yağmur almasın ama köpeğimiz dışarıda da oturabilsin diye.
Benim yeğenim Elif. Yardım için bağırdığını duydum. Şimdi içeri gireceğim. Tehlikede olabilirler.
Simba, Simba o elindeki ne?
Kapıyı kırmak için malzemeye ihtiyacım var.
O elindeki ne oğlum? Sana çok güzel yuva yapıyorum bak.
Birileri kapıyı kırmaya çalışıyor.
Kemik mi kemiriyorsun sen?
Yanlış adama çarptın sen.
Kemik mi kemiriyorsun? Zeyno.
Bilmiyorum. Of ya.
Zeyno, Simba kemik yiyor.
Bence gerçekten hemen polisi Ama telefon aşağıda.
Kemik yiyor ama. Sen ne yapıyorsun kızım?
Oynuyorum.
Aman Allah'ım.
Oynuyorsun.
Nasılsın? Ama ben burada yaşıyorum.
Şuraya bak Zeynep, bak bak yuvasına alıştırdı herhalde.
Aa, hemen kelepçelerini çıkar. O benim kayınbiraderim.
Bak yuvasında oturuyor.
Burada yaşıyor. Oy, neredeyse beni yakalıyordu.
Tatlım benim.
Kıl payı yırttık.
Çok güzel olacak yuvan.
Niye evimize zorla giriyordun anlamadım. Kemal, bir hırsızlık.
Sen baba.
Evet, yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Zeyno, sen bunun içinde mi uyuyacaksın kızım?
Evet.
Babana bir öpücük atar mısın? <laughs> Teşekkür ederim.
Baba ben.
Evet. Şimdi şu baş tarafta şurada bir açıklık var. Burayı içten bir çıtayla birleştireceğiz zaten. Herhangi bir sorun yok. Aa, tamir ettin mi?
Evet.
Kırılmış mıydı o?
Evet.
Tamir ettin sen değil mi?
Evet.
Aferin benim güzel kızıma. Aferin bir taneme.
Tekrar kalamış ama bu tekrar kalamış.
Evet. Sen de tamir ettin.
Evet.
Aferin bir taneme. Aferin kızıma.
Simba.
Evet, kulübe yapımında artık son aşamadayız. En son zımparasını da yaptım. Şimdi bir vernik atacağım. Hem ahşap koruyucu hem vernik. Bu ahşabın hem daha uzun süre dayanıklı kalmasını hem de daha güzel görünmesini sağlayacak. İçeriye bir göz atalım. Yani içeriği de bayağı bir ferah yapmışız. Şimdi bu yandaki boşluklardan asla içeriye su almaz çünkü yanlardan gördüğünüz gibi çıkıntılar var. Üstüne de şimdi şıngıl veya membran, farklı bir malzeme ne varsa artık kaplayıp köpeğimizi buraya alacağız. Sanırım bu Simba için tasarladık ama bu Simba'ya çok çok büyük gelecek. Simba'ya daha minyatürünü, daha ufağını yapabiliriz. Şimdilik ikisi de yatabilir. Eğer bir sorun olursa Simba'ya bir tane küçük bir şey yapacağım. Arkası da böyle oldu. Hadi bakalım şimdi vernik işine geçelim. Sonra da üstünü kaplayacağız.
İçeride boya var.
Evet, dur, suya basıyorsun kızım. Evet arkadaşlar, şimdi zımparalama işimiz bittiğine göre ahşap koruma ve vernik işlemine geçebiliriz. Bunu uyguladığımızda köpek kulübemiz doğa şartlarına daha dayanıklı olacak ve daha uzun ömürlü olacak. Koyunlar, siz mi geldiniz?
İçeride boya var.
Evet kızım, boya var. Buna hiçbir şey ilave etmiyoruz. Sadece karıştırıp süreceğiz.
Güzel mi?
Ama iyi karıştırmamız lazım.
Baba bana söyledi.
Sen de yapacak mısın kızım boya?
Evet, yapacağım.
Tamam kızım.
Baba kuyanlar yiyorlar kendine.
Evet, koyunlar ziyarete geldiler.
Gel. Bu kuyanlar.
Koyunlar.
Baba takak yaptı.
<laughs> Daha gelenler var arkada. Gelin bakalım.
Gel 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 gel. Seni boyayacağım.
Geliyorlar mı?
Bak giyiyor, işte giyiyor baba.
Evet kızım geliyor.
Baba gelmiyor mu? Neler?
Ot yiyorlar kızım, ot.
Ama karnı doydu.
Karnı doymamış daha.
Baba karnı acıkmış mı?
Acıkmış, ot yiyorlar.
Güzel. Ev boyayacağım mı?
Evet, Simba'nın evini boyayacağız kızım.
Ben de boyayacağım.
Sen de mi boyayacaksın?
Evet.
Aferin kızıma.
Baba yok mu?
Karıştırıyorum aşkım.
Aa, tamam.
Şu dibine yapışmış tortular var. Onları iyice eritmemiz lazım.
Baba sen ne yaptın?
Karıştırıyorum kızım.
Baba sen eli pis olmuş. Baba senin eli pis olmuş.
Elim pis mi olmuş?
Evet.
Geçecek kızım, yıkayacağız, geçecek.
Baba hayır, evet. <laughs> Çok güzelmiş baba bu ev.
Evet kızım, çok güzel olacak şimdi.
Evet. Bak anne. Bak baba boyuyor.
Çok güzel oluyor kızım.
Ne güzel olmuş baba.
Güzel oluyor mu kızım?
Evet güzel oldu.
Beğendin mi?
Evet beğendim.
Sana da böyle bir ev yapalım mı?
Evet.
Sen ne yapacaksın böyle evde? Ne yapacaksın böyle evin olunca?
Oldu.
Oynayacaksın. Aferin benim kuzuma.
Güzel oldu baba, güzel oldu bu.
Evet kızım, çok güzel olacak.
Evet. Baba bu çok güzelmiş baba bu ya.
Evet, boya çok güzel değil mi kızım?
Evet. Baba aferin sana.
<laughs> Aferin bana.
Baba bu karıları güzeldi.
<laughs> Teşekkür ederim. Aferini kaptık.
Senden mutlusu olmaz artık.
Tabii.
Baba aferin sana.
Teşekkür ederim kızım.
Benim kızım çok beğenmiş değil mi?
Evet, beğendim ben.
Aferin.
Babasının eli boya olmamış.
Boya olursa yıkarız kızım.
Tamam, o zaman kaynamadı.
Yok, kanamadı.
Ama kötü baba. Yapmış. Köpek yapmış.
Köpek mi yapmış?
Evet.
Yaramaz Simba mı yapmış yoksa?
Evet. Şimdi yapmış. Baba sen çıkma baba. Çıkma, senin ne dedi dedi. Şimdi yıkacağım baba, şimdi yıkacağım.
Simba'nın kulübesi bitti. Çok güzel oldu. İçeriği zımparaladım ama vernik yapmadım. Çünkü içerisi ıslanmadığı için verniğe ihtiyaç yok. Genişçe de bir kapısı var. Olur ya. Büyüyünce de kullanır diye. Gayet güzel oldu. Çok fazla para harcamadık. Elimizdeki tahtalardan, atık tahtalardan, kalaslardan, kerestelerden, çivilerden, vidalardan çok güzel, uygun maliyetli bir kulübe yaptık. Şimdi aslında buraya hem Simba hem Goldy sığabilir. Birlikte uyuyorlar şu an ama bunun içinde de birlikte uyurlar mı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu kaça mal ettik biliyor musunuz? Burada sadece 80 lira bunun köşe bentlerine para verdik. 5'e 5 köşe bentlere. Hem şunlar bir de bunların bir kalınlarını kullandık dikmelerde. O köşe bentlere 80 lira para verdik. 140 lira da iki kutu ahşap koruyucu vernik aldık. Yani 80, 140 da o 220 liraya mal ettik. Hadi vidası ıvırı zıvırı derseniz 250 liraya çok güzel, kocaman bir kulübe yaptık. Bunların muhtemelen şu andaki fiyatları 1000-1500 lira civarında. Çünkü bunun çok çok daha ufağını ben 800 liraya sormuştum. Şimdi bunun üstüne de bir şıngıl, kümesin üstündeki şıngılı alacağım. Bir parça oradan. Bunun üstüne de kaplayacağım. Bitecek ama şu anki haliyle bile çok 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 güzel oldu. Bunun önüne bir veranda yapmayı düşünüyorum demiştim. Vazgeçtim ondan. Altına tam şunun şu çıkıntının altına gelecek şekilde şöyle burası kaç santimdi? Burası 60 santimdi. 60'a 1 metre genişliğinde bir kum havuzu yapacağım önüne. Kum havuzu yapacağım. Orada hem eşelenir hem kumda rahat eder. Belki oynar vesaire. Önünde bir kum havuzu olsun. Evet. Nihayet bunu da bitirdik. Şimdi bakalım. Gerekirse Simba'ya ufak yaparız ya da bunu da kullanırlar. Fark etmez. Duruma göre bakacağız artık. Bir de çay demledim kendime. Biraz dinleneceğim. Bugün artık başka iş yapmayacağım. Koyunlar dışarıda geziniyor. Şöyle bir onlara bakalım. Ondan sonra bugünü bitirelim. Hava çok sıcak. Güneşli bir hava var. Susarlar diye bir kova su bıraktım. Onlar da <laughs> ağacın altında gölgeye toplanmışlar.
Maşallah kuzularıma. Güllü. Yoruldun mu sen Güllü? He? Yoruldun mu? Haftaya sizin yünlerinizi kırkacağım. Evet arkadaşlar. Harika bir gün. Kulübemizi bitirdik. Artık bugünden itibaren Goldy ve Simba kulübelerinde uyuyabilirler. Bu arada Simba şu kovayı, bununla işte yem falan veriyoruz. Bunu almış gelmiş. Şuraya bakın ya. Ne yapmış bunu böyle? Allah'ım ya Rabbim ya. Çöp. <laughs> Çöp olmuş. Evet. Bir de kulübe yaptık bu arada. Belki bir tane daha yaparız. Çok uygun maliyete kulübe inşa ettik. Elimizde kalan, kümesten kalan atık malzemelerden harika bir kocaman hem de kulübe yaptık. Güle güle sağlıkla büyüsünler kulübede. Videoyu da kapatalım burada. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Görüş ve yorumlarınız varsa da yorumlar kısmında mutlaka benimle paylaşın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.